Artık çağımızda alışverişler daha çok internetten yapılıyor. Araya pandemi de girince eticaret hızla büyüdü. İşte bu kapsamda Konya'da işin uzmanları bir araya geldi. Sektör hakkında bilgi alışverişi yapıldı. Teknoloji alanında yaşanan gelişmeler hayatımızı şekillendirmeye devam ediyor. Günümüzde gıdadan kozmetiğe kadar neredeyse tüm ürünleri internet üzerinden alabiliyoruz.
Yeni iş fikirleri, B2B, ERP ve CRM, pazar yerlerine entegrasyonla alakalı bir program yapacağız.
Pandemi döneminde fiziki mesafeyle tanışınca eticaret hacmi daha da genişledi. Bu kapsamda Konya'da sektör temsilcileri bir araya geldi.
Türkiye'deki eticaretin cirosu 225 milyar TL'nin üzerinde bir rakamla gerçekleştiriyoruz. Türkiye'de eticaretle uğraşan 250 binin üzerinde işletmeler var ve her geçen yıl bu işletmelerin sayısı artıyor. Bizim amacımız, dediğim gibi, biz bu pazarın neresinde olacağız?
Yeni iş fikirleri geliştirmek amacıyla düzenlenen toplantıda eticaret uzmanlarıyla bilgisayar yazılım mühendisleri bir araya geldi.
Adamlar 24 tane plasiyeri var.
Toplantıda sektörel ihtiyaçlara yönelik çözümler geliştirmek ve problemlere çözüm önerileri bulmak hedeflendi.
Marketten tutun da tekstilcisine kadar eldivenden merdivene dedikleri bir olay var ya, herkese satabileceği ürün gamları var. Ki baktığımızda pandemi zaten bize bunu sağladı. Yani tüm Türkiye'deki ticaretin %17.6'sı sadece eticaret üzerinden gerçekleşiyor. Siz işin ne kadar büyük olduğuna bakabilirsiniz ki rakamlara baktığımızda şunu gösteriyordu. Yanlış hatırlamıyorsam 2020 yılında 936 milyon adet kredi kartı işlemi online'dan gerçekleşmişken 2021'de 1.4 milyara çıktı ki bu da %45-47 civarında bir büyüme var. Bu zaten e-ticarete olan ilgi gösteriyor diye düşünüyorum bize.
E-ticaretle ürünler müşteriye bir tıkla gelmekle kalmıyor, firmaların kâr marjları artarken masrafları da azalıyor.
Global pazarda bildiğiniz gibi rekabet hızlı bir şekilde artıyor. Hızlı bir şekilde artan rekabetten önemli kısım olabildiğince düşük maliyetlerle daha fazla ürün satabilmek. Bu uygulamaların avantajı şu olacak. Daha önceden satışçılar veya plasiyerlerle satılan ürünlerin artık B2B pazarında hızlı bir şekilde tüm Türkiye ve gerekiyorsa ihracat veya ihracatta tüm dünyaya satılması gerekiyor. Bu uygulamalar bize neyi sağlıyor? Daha fazla pazarda daha hızlı bir şekilde ve daha ucuz ürün satmayı sağlayacak.